Okula! İmamlar camiye, öğretmenler okula! İmamlar camiye, öğretmenler okula!
Çağdaş Yaşam, Veli Der ve Eğitim Sen olarak Milli Eğitim önünde bu görevi üstlendik. Basın açıklamamızı Eğitim Sen adına Hülya Büyüktuna, Çağdaş Yaşam adına da Aysun Diyaroğlu okuyacak. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Milli Eğitim Bakanlığı, ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerine okutulacak zorunlu derslere ait yeni müfredatı Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ismiyle askıya çıkardı. 10 yıllık bir çalışma olarak övülen yeni müfredatla ilgili görüş ve öneri sunabilecek öğretmen ve akademisyenlere ise sadece bir haftalık bir süre tanınmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı 10 yıllık bir çalışmanın değerlendirmesini okullarda ve üniversitelerde derslere girerek yoğun bir mesainin içinde olan akademisyen ve öğretmenlerden bu kadar kısa bir süre içinde beklemesi aslında eleştiriye kapalı olduğunun göstergesi ve ben yaptım oldu zihniyetinin bir ürünüdür. MEB'in yeni müfredatı düşünmeyen, sorgulamayan, eleştirmeyen, itiraz etmeyen ve yorumlamayan robot ve ruhsuz nesiller yetiştirmek amacıyla hazırlandı. Mesele bilim ve demokrasi değil, çağ dışı davadır. Öğretim programlarında bilimsel eğitimle ilgili olan pek çok nokta özenle ayıklamaya tabi tutulurken, iktidarın inşa etmekte olduğu yeni rejimi ve onun 2023 vizyonunu merkez alıp açık ve gizli amaç ve değerleri programlara ustaca yerleştirerek kendilerince dini ve milli bir müfredat oluşturulmak istendiği açıktır. Eğitimin bütün kademeleri, okul öncesi eğitimde dahil, dini ve milli yaklaşımla yeniden düzenlenirken okulların eğitim kurumu olmaktan çıkarılıp öğrencilere itaat ve sadakat kültürünü aşılayan birer terbiye ve ıslah merkezi haline getirilmesi hedeflenmektedir. Türkiye'nin nasıl bir müfredata ihtiyacı var? Eğitim müfredatı hazırlanırken bilimsel, demokratik, laik, hem bireyin hem toplumun faydasını gözeten, insan hak ve özgürlüklerine dayalı eğitim programlarının oluşturulması gereklidir. Bu çerçevede yaratıcı ve eleştirel düşünen, üretici, çevre bilinci kazanmış, toplumsal sorunlara duyarlı, kendine güvenen, demokrasiyi özümsemiş, insan hak ve özgürlüklerini ön planda tutan, eşitlikçi, adalet duygusu gelişmiş bireylerin yetiştirilmesini hedefleyen eğitim programları oluşturmak temel hedef olmalıdır.
Ana dilinde eğitim müfredat içeriklerine eklenmelidir. Zira dil, ait olduğu toplumun tarihinin ve kültürünün taşıyıcısıdır. Müfredatın içeriğinde demokrasi karşıtı, dinci, gerici istismara dayanan, ırkçı, etnik ayrımcı, bölgeci, cinsiyetçi, farklı renk ve kültürleri aşağılayıcı, savaş yanlısı, çevre düşmanı, piyasacı ve benzeri ögeler asla olmamalı. Var olanlar çıkarılmalıdır. Müfredat sınav ve not sistemi üzerine kurulmamalı. Çünkü sınav ve not sistemi geliştiren değil, eleyen ve seçen bir sistemin ürünüdür. Ölçme ve değerlendirme öğretmen, öğrenci, veli üçgeninde kurulmalı. Ölçmenin amacı elemek değil, niteliğin yerini ve düzeyini belirlemek olmalıdır. Ders kitaplarının sermaye çevrelerinin çıkarları ile dinsel kural ve referanslara göre hazırlanması uygulamalarına derhal son verilmeli, içeriğin bilimsel ve pedagojik ilkelere uygun tarzda hazırlanması sağlanmalıdır. Öğrencinin ve öğretmenin kontrol edemediği hiçbir araç eğitimin temel unsuru haline getirilmemeli. Özellikle bireyin davranış, beceri ve yetenek gelişimine odaklanan ilk ve ortaokul düzeyinde bilgi teknolojilerinin yanlış kullanımının öğrencinin gerçek hayatla bağını koparabileceği riski göz önünde bulundurulmalıdır. Müfredat hazırlıkları sürecinde sermaye ve iktidar odaklarının ekonomik, siyasal ve ideolojik çıkarlarına yönelik düzenlemeler yer almamalı, sendikalar, bilim çevreleri ve öğrenci veli temsilcilerinin müfredatın hazırlanmasında katılımı sağlanmalıdır. Bir ülkenin eğitim sistemi bir bütün olarak içinde yaşanan toplumun gerçekliğini yansıtır. Laiklik ve laik eğitim mücadelesi okulda ve toplumda yürütülen demokrasi ve özgürlük mücadelesinden ayrı değildir. Eğitim sistemi ve okullar ya tamamen egemen ideolojiye teslim edilecek ya da çocuk ve gençlerin nasıl bir eğitim alması, nasıl bir toplumda yaşaması isteniyorsa onun için mücadele edilecektir. Tüm eğitim bileşenlerini laik ve bilimsel eğitim mücadelemize davet ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın oldu bittiye getirmeye çalıştığı müfredatı kabul etmiyoruz. Eğitim Sen Marmaris Temsilciliği. Veli Der aynı zamanda.
Merhaba arkadaşlar. Maarif modelini, müfredat değişikliğini de reddediyoruz. Marmaris Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği.
Bir eğitim ve öğretim programı tüm toplumu ikna eden gerekçelere sahip olmalı, açık ve sağlam bir hazırlık süreci işletilmeli, geniş ve şeffaf bir toplumsal katılım sağlanmalı ve programı test edecek bir pilot uygulama öngörülmelidir. Gerçekten amaç çocuk ve gençlerimizi çağa uygun bilgi ve becerilere donatmaksa bu unsurlar esastır. Bu unsurların hiçbirini taşımayan ve bir oldu bittiyle getirilen bir değişiklikle karşı karşıyayız. Oysa öğretim programları nasıl bir toplumda yaşamayı ve nasıl bir gelecek inşa etmeyi arzuladığımıza ilişkin hayati bir konudur. Ciddiyet, özen ve hassasiyet gerektirmektedir. Biz Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği olarak toplumsal görev ve sorumluluklarımızın bilinciyle belirtmek isteriz ki, kindar ve dindar nesil özlemleri doğrultusunda çocuk ve gençlerimize ideolojik aşılama yapılmasına hizmet edecek bir öğretim programına izin vermeyeceğiz. Öğretim programları aracılığıyla inancın bir dayatmaya dönüşmesine seyirci kalmayacağız. Ulusun çocukları arasında ayrım yapılmasına göz yummayacağız. Sadeleşme gerekçesiyle öğretim programlarından Atatürk ve devrimlerinin, Cumhuriyet'in, laikliğin, bilimin ve aydınlanmanın çıkarılmasına da asla izin vermeyeceğiz. Beklentimiz demokratik bir ülke ve demokratik bir eğitimdir. Bu nedenlerle Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adı verilen müfredat değişikliğini reddediyoruz. Ülkemizin çağdaş geleceği olan çocuklarımızı asla yalnız bırakmayacağız.
Bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Okula!